Bir gün camide oturuyorum, etrafta da cemaat var. Derken karşıdan bir delikanlı yanıma geldi. Daha önceden tanıyordum kendisini. Sonra önüme oturdu ve bana şöyle bir soru sordu. Hocam ben zina etmek istiyorum. Bir anda dondum kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Nasıl cevap vereceğimi şaşırdım. Dersem inanmayın, böyle bir şey başımdan geçmedi. Peki bu olayı niye anlattım? Evet, böyle bir olay benim başımdan geçmedi ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başından geçti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşadığı toplumda her türlü insanla muhatap olmuş. Yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle ve bunlardan gelen olumlu veya olumsuz davranışlara karşı en güzel şekilde cevap vermiş. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başından ne geçmiş? Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de Mescid-i Nebevi'de otururlarken etrafta da sahabeler yani Peygamberimizin arkadaşları bulunurken bir delikanlı gelmiş. Bu delikanlı normalde Müslüman olan Cüleybib isminde birisi. Sonra Peygamber Efendimizin yanına yaklaşıp yanına oturduktan sonra ona şöyle bir soru sormuş. Ey Allah'ın Resulü, ben zina etmek istiyorum. Delikanlı bu soruyu sorunca Peygamber Efendimizin yanında bulunan insanlar delikanlıyı uyarmış, hatta kızmışlar. Sen ne yapıyorsun? Bu nasıl bir soru sormak? Bu şekilde soru mu sorulur diye. Peygamber Efendimiz delikanlıya kızmak veya onu dışlamak, ona farklı davranmak yerine ona bazı sorular sormuş ve şu şekilde konuşmaya başlamışlar. Ey Cüleybib, senin teyzen var mı? Var ya Resulallah. Bir insanın senin teyzenle zina etmesini ister misin? Hayır, istemem ey Allah'ın Resulü. Ey Cüleybib, senin kız kardeşin var mı? Var ey Allah'ın Resulü. Peki birisinin senin kız kardeşinle zina etmesini ister misin? İstemem ey Allah'ın Resulü. Peygamber Efendimiz işi biraz daha zirveye doğru çıkarmış ve şöyle sormuş. Ey Cüleybib, senin annenle birisinin zina etmesini ister misin? Cüleybib, hayır ya Resulallah, istemem demiş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey Cüleybib, hiç kimse kendi teyzesiyle, kız kardeşiyle, annesiyle başkasının zina etmesini istemez demiş. Sonra Cüleybib'e yaklaşmış, elini Cüleybib'in kalbine koymuş ve kendisine hayır duada bulunmuş. Olay burada bitti mi? Hayır, bitmedi. Peygamber Efendimiz ortada bir problemin olduğunu görmüş ve bu problemi çözme amaçlı harekete geçmiş. Delikanlıya hadi bakalım senin sorunu cevapladım, seni ikna ettim, bu bayağı iyi oldu, hadi bakalım şimdi evine git dememiş. Çünkü bir insan gençse onda evlenme isteği olacak, onun problemleri olacak. Problemi çözmek sadece zihindeki problemi çözmekle olmaz. Sonrasında ayağa kalkmış ve mescitte kızının olduğunu bildiği birisinin yanına gitmiş. Ve ona ey falan, ben senin kızına talibim demiş.
Adam bir anda Peygamber Efendimizin kızına talip olduğunu duyunca, tamam ya Resulallah, onu sana verdim demiş. Peygamber Efendimiz adamın yanlış anladığını duyunca, hayır demiş, ben onu kendim için istemiyorum. Ben senin kızını Cüleybib için istiyorum demiş. Biraz önce sevinen adam daha sonra birazcık durgunlaşmış ve sonrasında Cüleybib'i bildiği için Cüleybib'in Medine'de çok iyi bir namı yokmuş. Belki bazı kızlara laf söyleyen veya sokakta çok iyi bilinmeyen birisi. Ya Resulallah, ben bu olayı eşimle görüşmek istiyorum, müsaade eder misiniz demiş. Peygamber Efendimiz de kendisinden haber beklemek üzere ayrılmış. Adamcağız evine gitmiş, sonra hanımına durumu anlatmış ve Peygamber Efendimizin kızlarına talip olduğunu söylemiş. Bunu duyan kadın o da sevinmiş. Fakat adam yine uyarmış. Hayır demiş. Peygamber Efendimiz kızımıza talip ama kendisi için değil, Cüleybib için. Kadın bir anda kocasına doğru bakarak, Peygamber Efendimiz kızımızı isteyecek başka birisini bulamadı mı demiş. Kadın duruma razı olmadığını ve bunu Peygamber Efendimiz'e bildirmesini istemiş. Bunun üzerine adam tam kalkmış Peygamberimize gidecekken bu konuşmaları kısmen duyan kızları yanına gelmiş. Kızına olup biteni anlatan babası kızından hiç beklemediği bir cevap duymuş. Kızı babasına, ey babacığım, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim kötülüğümü ister mi demiş. Babası hayır istemez kızım demiş. O halde madem ki Peygamber Efendimiz benim için Cüleybib'le evlenmemi istiyor, neden demiş ona hayır diyorsunuz? Benim kararım olumludur. Gidin ve benim onunla evleneceğimi lütfen Peygamberimize bildirin demiş. Kızdaki bakış açısı gerçekten çok güzel. Tam on ikiden vuruyor. Ve sonrasında kızın babası gitmiş ve Peygamber Efendimiz'e haberin olumlu olduğunu bildirmiş. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cüleybib'le bu kızımızı evlendirmiş. Evlilikten sonra aradan biraz zaman geçmiş ve Cüleybib gittiği bir savaşta şehit olmuş. Savaş sonrasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarına sevdiklerinden herhangi birisinin şehit olup olmadığını sormuş. Onlar da bizim sevdiğimiz kimse şehit olmadı ya Resulallah demişler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz biraz mahzun, biraz kederli bir şekilde ama benim çok büyük bir kaybım var. Ben Cüleybib'i kaybettim demiş. Bu olayı incelediğimizde biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına karşı çok nazik davrandığını, onları önce fikri olarak bir hataları, bir problem varsa ikna ettiğini, daha sonra sadece fikri olarak ikna etmekte kalmayıp şayet onların ihtiyacı varsa, evlenecekse evlilikle alakalı, başka bir problemleri varsa onları çözmeyle alakalı yöntemlerini görüyoruz. Eğer bir insanın büyüklüğünü görmek istiyorsanız o insanın problem çözüm yöntemlerine dikkat edin. Peygamber Efendimizin bu davranışları onun büyüklüğünü gösteriyor.